Merhaba, Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Bugün 127. derste kursumuz devam ediyor. 127. ders Tanrı'nın sevgisi dışında sevgi yoktur. Çok güzel, çok derin bir ders. Biraz başlamadan üzerinden geçmek istiyorum. Biz insanlar sevgi kavramını çok farklı şekillerde algılıyoruz. Bizim için Allah sevgisi, insanlar arasındaki sevgi, arkadaşlar arasındaki sevgi, eşler arasındaki sevgi, anne baba çocuk arasındaki sevgi ve daha binlerce sevgi çeşidi var ve bunların hepsini muhakkak birbirinden ayırıyoruz. Birbirinden farklı sevgi tipleri deneyimliyoruz. Fakat Mucizeler Kursu diyor ki tek bir sevgi vardır insanlığın kalbinde, o da Tanrı sevgisidir. Bu bizim egomuzun farklı kişilere yüklediği farklı anlamlar aracılığıyla sevgi gibi deneyimlediği deneyimlerdir. O ilişkiler yoktur, o kişilere hissettiğiniz duygular yoktur demiyor. Bunun da ötesinde diyor ki sevgi tektir. Bu kişilerle yaşadığınız anne baba çocuk ilişkisi, arkadaş ilişkisi gibi gibi günlük hayatımızı etkileyen ilişkiler aslında sevgi görünümünde olan farklı alışverişlerdir. Birçoğu alışveriştir ve değer alır değer veririz. Bazen korku alır korku veririz. Keder alır keder veririz. Değişir. Her ilişki tipine göre alışverişimizin şekli, boyutu ve ifadeleri değişkenlik gösterir. Halbuki Tanrı sevgisi insanın yaratılışının özünde olan kendine dair duyduğu derin sevgidir. Ve isterseniz biraz da okuyalım bakalım Tanrı sevgisi neymiş, biraz açıyor burada. Siz farklı sevgi şekilleri olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bir şey için farklı bir sevgi, bir diğeri için farklı bir sevgi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bir şeyi sevme yolunun bir diğerinden farklı olabileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Sevgi tektir. Ayrı dereceleri, bölümleri, boyutları, ayrımları veya türleri yoktur. O hiçbir zaman değişmeden tamamen kendisi gibi kalır. Bir durum veya kişi tarafından etkilenmez. O Tanrı'nın evladının kalbidir. Çünkü Mucizeler Kursu sevmek kavramını bir eylem olarak değil bir kimlik olarak tanımlıyor. Yani diyor ki siz sevemezsiniz çünkü siz sevginin kendisisiniz. Sevgi olabilirsiniz veya başka bir şey olduğunuzu sanıyor olabilirsiniz. Zaman zaman farklı halleri deneyimliyor olabilirsiniz. Fakat Özümüzde her zaman sevgi var. Korku bir yabancıdır. Korku bizim öğrendiğimiz bir şeydir. Korku bizim dünyada geliştirdiğimiz stratejilerle alakalıdır. Hayatta kalma becerimizle alakalıdır. Halbuki sevgiyi öğrenmeyiz. Onun varlığı içimizde derinlerde bir yerde gizlidir. Şöyle bir okuyalım. Sevginin anlamı sevginin değişebileceğini düşünenler tarafından anlaşılamaz. Onlar sevginin değişmesinin imkansız olduğunu görmezler. Onlar bazen sevip bazen nefret edebileceklerini düşünürler. Bir kişiye veya nesneye sevgisini sunup diğer kişiye sevgisini esirgediğinde sevginin kendisi gibi kaldığını düşünürler. Bunlara inanmak sevgiyi anlamamaktır. Eğer sevgi bu şekilde ayrım yapıyor olsaydı haklı veya haksız, suçlu veya masum diyerek Tanrı'nın evladını parçalar halinde algılardı. Fakat ne diyor? Sevgi yargılamaz. Kendisi bir olduğu için baktığı her yerde birliği görür. Anlamı birlikte yatar. Onu bölen veya bölündüğünü düşünen zihinde barınamaz. Biz sevgiyi hissettiğimiz zaman, onu alıp vermeye başladığımız zaman onu bir objeye veya bir alışveriş nesnesine dönüştürürüz. Mucizeler Kursu burada şundan bahsediyor. İçinizdeki sevgi etkilenmeden kaldığında olumsuz ruh halleri ortaya çıkamaz. Çünkü siz sevgisiniz. Tanrı sizi sevgi halinizle yarattı. Korku halleriniz, öfke halleriniz illüzyondur. Hani etkilenmezlikten bahsediyoruz zaman zaman. Ben nasıl etkilenmez olabilirim? Gördüğüm dünyanın etkisinden nasıl özgürleşebilirim diye. Mucizeler Kursu diyor ki içinizdeki sevginin kaynağını bulun. Kimliğinizi hatırlayın. Sevgi olduğunuzu hatırlayın. Ve gördüğünüz dünyanın kederleri, gördüğünüz dünyanın saçmalıkları içinizdeki sevgiyi değiştirmeyecek hale gelsin. Çünkü aslında zaten değiştirme gücü de yoktur. Biz izin verdiğimiz için dönüştürüyor. Biz anlam verdiğimiz için, bir şeylere anlam yükleyip o anlamların peşinden koşup durduğumuz için etkilenir hale geliyoruz hayatta. Bir insanın gelebileceği en üst bilinç hali etkilenmezlik halidir, nötrlük halidir. O nötrlük hali aslında etkilenmezlik derken hani çevremde biri vefat etti, üzülmemeli miyim? Ya da bir felaket oldu, bu üzücü bir şey değil mi falan dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında üzülmemelisin değil, o anda üzülünmesi gerekiyor. Çünkü birini kaybettiğimizdeki doğal duygu üzülmektir. Üzülmek de sevginin ortadan kalktığını ifade etmez. Üzülebiliriz. O da insani bir duygudur. Sonra geçer ve biz normal halimize, nötr halimize geri döneriz.
Fakat sürekli üzgün haldeysek, depresif haldeysek, olmadık yere öfkeleniyorsak, uygunsuz ve alakasız duyguları alakasız yerlerde ve şekillerde ortaya koyuyorsak aslında duygusal zihnimiz, duygusal zekamız karışmıştır. Mucizeler Kursu tabii ki bunu bir ileri seviyeden diyor ki olmanız gereken hal saf sevgi halidir ve her zaman sürekli olarak saf sevgi halini koruyacak bir bilinç yapısına gelmeniz bu hayatınızın temel amacıdır. Bunun yolu da yüklediğiniz anlamlardan birer birer özgürleşip içinizdeki korku yaratan, keder yaratan, sizi öfke ve nefrette tutan düşünce ve kalıpları, inançları ortadan kaldırmaktır. Geçmişe inanmayı bırakmaktır. Gelecekten beklentilerden özgürleşmektir. Devam edelim. Tanrı'nın sevgisi dışında sevgi yoktur ve tüm sevginin kaynağı Tanrı'dır. Sevginin tek prensibi budur. Sevgi tersi olmayan bir yasadır. Onun gücü her şeyin bütünsel olarak kalmasını sağlar. Sevgi Tanrı ile evladını sonsuza kadar bir arada ve aynı tutan bağdır. Size gerçekten kim olduğunuzu hatırlatmayı amaçlayan bir kurs, gerçek siz ve sevgi arasında bir fark olamayacağını vurgulamadan geçemez. Sevginin anlamı sizin anlamınızdır ve onu Tanrı ile paylaşıyorsunuz. Siz onun kimliğiyle tanımlanabilirsiniz. Onun sevgisi dışında sevgi mümkün değildir ve o var olan her şeydir. Onun kimliğinde hiçbir sınır olamaz. Bu yüzden sizin de sınırsız olmanız gerekir. Dünyanın riayet ettiği hiçbir yasa sevginin anlamını anlamanıza yardımcı olmaz. Dünyanın inandığı illüzyon sevginin anlamını sakladı ve onu karanlık ve gizli olarak tuttu. Dünyanın doğru kabul ettikleri arasında sevginin ve sizin gerçek anlamınıza aykırı olmayan tek bir prensip yoktur. Kendinizi bulmak için dünyaya bakmayın. Sevgi karanlıkta ve ölümde bulunamaz. Sevginin sesini duyan kulaklar ve onu gören gözler için sevgi apaçık ortadadır. Bugün zihninizi uymak zorunda olduğunuzu düşündüğünüz tüm yasalardan, yaşamınızı kısıtladığınız tüm sınırlardan ve insanın kaderi olduğunu düşündüğünüz değişimlere boyun eğmekten kurtarıyorsunuz. Hedefinizi gerçekleştirmeniz için bu kursun sizden talep ettiği ve gelişiminiz için gereken en büyük adımı bugün atıyoruz. Bugün sevgiyi anlamaya az da olsa yaklaşırsanız kurtuluşunuz için gereken zamanı ölçülemeyecek kadar kısaltırsınız.
Bugün Tanrı ile bir olacağımız süreleri memnuniyet içerisinde kabul edelim. Anlayın ki zamanı iyi kullanmanın bundan başka gerçek bir yolu yoktur. Bugün iki kez 15 dakika ayırarak şu anda inandığınız tüm yasalardan kurtulun. Zihninizi açın ve dinlenin. Sizi mahkum olarak tutan dünyadan kurtulmak için onu değerli görmeyi bırakmanız yeterlidir. Dünyanın size vaat ettiği anlamsız hediyelere yüklediğiniz tüm değerleri ve anlamı kaldırın ve Tanrı'nın hediyesinin onların yerini almasına izin verin. Mucizeler Kursu diyor ki, verdiğiniz tüm anlamları, değerli kıldığınız tüm nesneleri ve imajları bıraktığınız zaman geriye sadece sevgi kalır. İnsanın kendisi olmayan her şeyi bıraktığı zaman tüm kimlikleri, etiketleri, yargıları, yorumları, düşünceleri en derinlerde içinde saf bir sevgi kalır. Bunu çocuklarda ve bebeklerde görebiliyoruz. Çünkü zihinlerinde daha anlam yüklemedikleri için, daha tam olarak bir yargıya varmadıkları için dünyayla ilgili o sevgiyi deneyimlerler ve yansıtırlar. O yüzden bebekler ve çocuklar saf sevgi olarak tanımlanır. Saf sevgi aslında hepimizin içerisinde bir bebek ve çocuk var. Ve o saf sevgi hepimizin içerisinde var. Hepimiz o çocuk olduk, o bebek olduk. Dünyaya öyle geldik. Fakat anlam yüklemeye başladıkça, yargılar girmeye başladıkça, yorumlar girmeye başladıkça, ayrılık bilinci zihnimize bir örümcek ağı gibi sarmaya başladıkça biz sevgiden uzaklaştık, neşeden uzaklaştık, gerçek benliğimizden uzaklaştık. O yüzden biz insanı yaşam ilerledikçe büyür, öğrenir, gelişir gibi görürüz. Mucizeler Kursu insanı 3 yaşından sonra hakikati unutmuş ve daha da dünyayı öğrendikçe, yargıları öğrenip kabullendikçe, hakikatin üzerine gittikçe kara bulutlarla daha da kapladığı ve aslında öğrendiği ve geliştiği değil de sürekli olarak daha derin bir uykuya daldığı halde olarak tanımlar. Tanrı'ya seslenin, onun sesinin size cevap vereceğinden emin olun. Bu onun sözüdür. Sevginin anlamına ve gerçekliğinin hakikatine dair yanlış inancınızı ve karanlık illüzyonunuzu ortadan kaldıracak hakikatin kıvılcımını içinize o koydu. O bugün sizin boş düşüncelerinizi aşıp onların arasından parlayacak. Bu şekilde hakiki sevgiyi anlayacaksınız. Siz zihninizi açarak ve temiz kalmasını sağlayarak onun size sevgiyi öğretmesine izin verdikçe içinizde onunla birlikte kalacaksınız ve o bu dersi sevgisiyle kutsayabilir.
kutsayacaktır. Bugün binlerce yıl sürebilecek kurtuluş bekleyişi öğrendiğiniz şeyin sonsuzluğu sayesinde tamamen son bulacaktır. Bugün geçmişe benzeyen bir gelecekten kurtulduğunuz için şükredelim. Bugün geçmişi bir daha hatırlamamak üzere arkamızda bırakalım. Gözlerimizi farklı bir şimdiye açıp her haliyle geçmişten farklı bir gelecek görelim. Dünya şimdi yeniden doğmuş küçük bir bebek. Sağlıklı ve güçlü bir şekilde büyüme sürecinde onu izleyeceğiz. Nefretten ve karşıtı olan sevgiden yarattıkları dünyayı bir kenara bırakmayı öğrenen herkesin bu dünyanın büyümesiyle kutsandığını göreceksiniz. Şimdi hepsi bizimle birlikte özgür, şimdi hepsi Tanrı'nın sevgisi içerisinde kardeşlerimiz. Gün içerisinde onları hatırlayalım. Çünkü eğer kendimizi tanıyacaksak bir bölümümüzü sevginin dışında bırakamayız. En azından saatte 3 kez bu yolculuğu sizinle yapanları ve sizin öğrendiklerinizi öğrenmeye gelenleri düşünün. Aklınıza gelen herkese özünüzden şunu söyleyin. Seni birlikte paylaştığımız Tanrı'nın sevgisiyle kutsuyorum kardeşim. Çünkü Tanrı'nın sevgisinden başka sevgi olmadığını, Tanrı'nın sevgisinin senin, benim ve herkesin sevgisi olduğunu neşeyle öğrenmek istiyorum. Bu dersi yapmaya başladığımızda ve bu cümleleri söylemeye başladığımızda içimizden bir ses ayrım yapmak isteyecek, uygulayacağı kişiyi seçmek isteyecek ve aslında sevdiği kişiye uygulamaya çalışacak. Tam tersine gelen herkese uygulayın. Sevdiğiniz, sevmediğiniz, olumlu, olumsuz gördüğünüz herkese bu dersi uygulayabilirsiniz. Çok etkili, çok güçlü ve kursun da dediği gibi bakış açınızda ve hayatınızda dönüm noktası olabilecek kadar etkili derslerden bir tanesi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.